Sizi böyle duygulandıran bir müşteri yorum hatırlıyor musunuz? En duygulandığınız.
En duygulandığım bir çiftimiz rezervasyon yaptırmış.
Evet.
E, halkla ilişkilerdeki arkadaşımız işte akşam üzeri karşılıyorlar orada hep. Kulak misafiri oldum. Orta yaş üzeri böyle elli yaşlarında bir çiftti. Geldiler, rezervasyonumuz var dediler. Hanımı önden devam ederken amca arkadan bizim arkadaşa aman güzel bir yer olsaydı, evlilik yıl dönümümüzdü bugün dedi.
Oy.
Baktım kalender bir çift. Babacan hoşuma gitti. Saat sonrasına orada süslenmiş ve hazırlanmış bir masamız vardı. Evlilik teklif edilecek bir masa. Ben hemen bu çifti gittim. Sizi yanlış yere oturtmuşlar efendim. Rezervasyonunuz burası değildi.
Ay çok güzel.
Burasıydı sizin dedim. Götürüp oraya oturttuk.
Ay çok güzel.
O gün böyle fişeklerle, mumlarla, güllerle e, güzel bir akşam yemeği yediler.
Ay vallahi ben de duygulandım ya. Çok güzel oldu.
Ee, onların da çok hoşuna gitti. Tabii ben benim hediyemmiş gibi de şey yapmadım. Sanki beyefendi hazırlatmış gibi de davrandım işin aslı.
Hazırlamış gibi, evet.
Beyefendi sonradan Google'a yazmış. Yani çocuklarımızdan bile görmediğimiz ilgi ve alakayı gördük.
İyi alakayı.
Allah razı olsun. Mesut abiden demiş.
Ay estağfurullah.
Yani benden çok daha büyük bir amca. O beni çok duygulandırdı.
Vallahi beni duygulandırdın Mesut abi ya.
Eyvallah.
Ben duygulandım şimdi.